Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Adab-ı Talibi, talebenin, öğrencinin adabı isimli eserimiz yedinci madde, yedinci madde. Feize erâdet talibu, öğrenci istediği zaman hifzel mutuni, bir takım ilmi metinleri ezberlemek istediği zaman aleyhi en yurâiye zemâne vel mekâne, ezber yaptığı zaman ve mekana riayet etmesi, dikkat etmesi gerekir. Ve efdalu emâkini diraseti, eğitim öğretim için en üstün mekan el mescidu mescittir. Li kavlillahi azze ve celle, aziz ve celil olan Allah şöyle buyurduğu için Bismillah, fi buyutin uzinallahu en turfa ve yuzkara fi ismuhu, öyle evler ki Allah Celle Celaluhu kendi isminin yükseltilmesi ve zikredilmesine izin verilen mekanlardır. Allah'ın evleri, mescitler. Ve li hadis Ebi Hureyre radıyallahu anh, ve Ebu Hureyre Hazretleri'nin şöyle hadis rivayetinde kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın Resulü buyurdu ki ehabbul biladi ilallahi mesaciduha, Allah katında en üstün beldeler, mekanlar, mescitlerdir. Ve ebgadul biladi ilallahi esvakuha, Allah katında en sevimsiz beldeler, mekanlarsa onlar da çarşı pazarlardır. Ve innema kânetil esvâku, çarşılar ancak oldu ebgadel buqa'i ilallahi teala, şanı yüce olan Allah katında en sevimsiz mekanlar, yerler oldu. El buq'a, el biqa' ve el buqa, el biqa' buq'a bölge demek, yer demek, mekan demek. Ve innema kânetil esvâku, çarşılar ancak ebgadel biqa'i ilallahi teala, Allah Teala katında en sevimsiz mekanlar oldu. Lima fiha minel maasi, o çarşılarda isyanlar olduğu için, keşşetmi, adam birbirine sövüyor, küfrediyor, küfretmek gibi. Vel eymanil kâzibeti, yalan yeminler edilmesi gibi, vallahi şunu aldım, billahi buna sattım gibi. Vel avratil mekşufeti, açılmış avret yerler olduğu için. Elleti telfitun nazara, <clears throat> insanın dikkatini celbeden.
Dikkatini, iltifatını çeken bir takım açılmış avret yerleri olduğu için feyeka'un naziru, o zaman bakan kişi düşer, fil harami, harama düşer de fetezhebu fıtnetuhu, anlayışı gider, kavraması kaybolur gider. Bununla kalır mı? Kalmaz. Ve tekillu heybetuhu, kişinin heybeti azalır. Ve yahifu vakaruhu, vakarı, sekineti hafifler, yani basitleşir. Ve yeteşettetu fikruhu, fikri darmadağın olur. Ve yuranu ala kalbihi, kalbi üzerine de günah kaplar, günah kapsar. Feyeçtehidu fil hifzi, ezberlemeye çalışır. Vel fehmi, anlamaya çalışır. Fela yestati'u, onu da yapamaz. Gözü meşgul, kulağı meşgul, manzara iyi değil. Nasıl ezberleyecek, nasıl anlayacak? Meşgul ediciler çoğaldıkça anlamak ve ezberlemek kaybolur. Gâlel İmam-ı Şafiiyyü, İmam Şafii şöyle dedi. Şekevtu ila veki'in su'a hafzi feerşedeni ila terkil maasi. Şekevtu, şikayet ettim. İlâ veki'in, hocasının adı Veki'di. Hocam Veki'ye şikayette bulundum. Su'a hıfzi, hafızamın kötülüğünden şikayette bulundum. Feerşedeni ila terkil maasi, günahları terk etmemi bana irşad etti. Yol gösterdi ki günahları terk etmem için. Ve ahberani, bana haber verdi ki bi ennel ilme nurun, ilim bir nurdur. Ve nurullahi la yuhda li asi, Allah'ın nuru da asi kimseye sevk edilmez, verilmez. Enfes bir tespit, enfes bir soru, enfes bir cevap. Şekevtu ila veki'in su'a hifzi. Hocam Veki'ye hafızamın kötülüğünden şikayet ettim. Feerşeden ila terkil maasi. O da bana günahları terk etmem hususunda tembih edip yol gösterdi. Ve ahberani bi ennel ilme nurun. Bana haber verdi ki ilim bir nurdur. Ve nurullah ve nurullahi la yuhta ilel asi. İsyankar kimseye Allah'ın nuru verilmez dedi. Evet kıymetli kardeşlerim, bugün atladığımız şey budur. Gözler harama baktıkça, haramı gördükçe, haramla meşgul oldukça hafıza zayıflar, zihin zayıflar, kalp darmadağın olur. Ne ilim kalır, ne irfan kalır.
Sümmel guraful muğlakatu. Sonra metinler ezberleyeceksek mescitlerden sonra en iyi faydalanacağımız mekanlar el guraful muğlakatu, kapalı odalar. Min efdalil mekani, en üstün mekanlardan kapalı odalarda bulunmak, liddiraseti, ders çalışmak için, vel müzakerati, müzakere için, vel mutalaati, mütala, müzakere, ders çalışma, tekrar etmek için dışarıdan giren çıkan olmadığı kapalı, sizin yalnız bulunduğunuz odalar ezber için en müsaittir. Niçin böyle? لِأَنَّهَا, çünkü o kapalı odalar eb'adu an muşhileti zihni, zihni meşgul eden şeylerden daha uzaktır. Ve teşettütil fikri, fikri darmadağın eden şeylerden daha uzaktır. Ve esve'ül emakini, en uygunsuz kötü mekanlar ezber yapmak için el esvâku, çarşı pazarlardır. Vel hadâiku, insanlar açık böyle park gibi park bahçelerdir. Ve turukatu, ve yol başları, yollardır. Buradaki hadaikuyu sakın ha böyle sessiz, sakin bahçeler anlamayın. Bu el hadaikul amme diye geçer parkların adı. Park bahçe diyorlar ya. Bu onu kastediyor. Umuma açık park bahçeler. Burada onu kastediyor. Yoksa bir bahçeye adam varmış, ağacın altına oturmuş, sessiz sakin bahçede, orada en güzel ders yapmak ezber için müthiş bir ortamdır. لِأَنَّ zihne, çünkü zihin yeteşettetü, dağılır. Fihe, o çarşı, pazar, park, bahçeler içerisinde zihin dağılır. Bil esvati vel menaziri, duyulan sesler, görülen bir takım manzaralarla insanın neyi dağılır? Zihni tamamen dağılır. Zihni dağıldığı için de ne yapar? Zihnini diri tutamadığı için ezber yapamaz. Ve eftalu evkatil hifz vel müzakereti vel mütalaati, ezber, müzakere, mütalanın en üstün vakitleri ne zamandır? Yerlerini öğrendik. Mescitler ve sakin mekanlar. Ve eftalu evkatil hifzi vel müzakereti vel mütalaati, müzakere, mütalaa, ezberin en üstün vakitleri ve tahsili, ilim tahsilinin en üstün vakitleri ne zamandır? Es-seharu, seher vaktidir. Seher vakti.
Başka? Ve ba'de salatil fecri, hemen sabah namazından sonraki vakittir. Kâle Teala, şanı yüce olan Allah buyurdu ki ve Kur'ânel fecri, salatel fecri demek. Sabah namazı, inne Kur'ânel fecri, muhakkak ki sabah namaz vakti kâne meşhûde, tam şahitlik edilen vakittir o vakit. Yani meleklerin şahitlik hazır bulunduğu vakittir o vakit. Ve ba'del asri, ikindiden sonra ilel mağribi, akşama kadar. Bakın ikindi akşam arası da bereketli vakittir. Genelde eskiden sohbetler sabah namazından sonra bir ikinden sonra olurdu. Sebep budur yani. Ve beynel işaeyni, yani el mağribi vel işai ve akşam yatsı arası da aynı şekilde bereketli ilim tahsil vaktidir. Ve efdalul a'mari littahsili, ilim tahsili için en üstün yaş, hangi yaşlarda ilim tahsil etmek üstündür? Ve efdalul a'mari littahsili, ilim tahsili için en üstün yaş sinnü şebabi, gençlik yaşıdır. Liennel ilme fis-sigari, çünkü küçük yaşta ilim öğrenmek ken nakşi fil haceri, taşa nakşetme gibidir. Burada şebap dediği çocukluk itibarıyla başlar. Yani genç derken sonuç itibariyle genç olduğu gençlik zamanına kadar ilme başlamamış manasına değil. Ama ilim öyle bir şeydir ki, ilmin bereketinde ayrı bir bereket vardır ki, tuh be çocukluğumuzu, gençliğimizi kaçırdık, ilme başlamadım diye sakın ha bırakma. O zaman ne diyor bakın? Tekrar okuyayım burayı. Ve efdalul a'mari littahsili sinnü şebabi. İlim tahsili için en üstün uygun yaş gençlik yaşıdır. لِأَنَّ الْعِلْمَ فِي الصِّغَارِ, çünkü küçük yaşta ilim tahsil etmek ken-nakşi fil haceri, taşa işleme yapmak gibidir. وَلَاكِنَّ هَذَا, fakat bu la yemna'u, mani değildir, engel değildir. Kebira sinni, büyük yaşta da, yaşı belli yaşa vardıktan sonra da ilim öğrenmeye mani değildir. Min talebil ilmi, ilim öğrenmeye engel değildir bu. Tuh be bizim yaşımız geçmiş artık ilimle bir işimiz kalmamış deyip de film çevireceğine sağda solda bomboş lakırtı dedikodu gıybet, adam gibi otur ne öğrensen kâr. Hiç mi bir şey öğrenmedin kendine göre? İlim talebe sonra ölmekten daha büyük nimet mi var ya?
İlimle alim olamadım ama ilim talebesi öldüm de sana yeter o şeref olarak. İnsan dünyada bilmez, o tarafta bilir ama. Evet efendim. Min talebil ilmi, ilim öğrenmeye mani değildir yaşın büyük olması ve tahsilil fıkhi, fıkıh tahsiline de mani değildir. Vel fehmi, anlayışa da mani değildir. Fakat gıyle, şöyle denilmiştir. Utlubul ilme, ilim öğren. Minel mehdi ilel lahdi, beşikten mezara kadar ilim öğren. İlmin yaşı olmaz. Sekizincisi, ve ale talibi, öğrenciye gerekir. En yutihal fırsate, fırsat vermesi gerekir. Limen yahfezul mütûne, diğer arkadaşlarından da metin öğrenenlere, ezberleyenlere fırsat vermesi lazım. Fela yuşgilehu bi şeyin, herhangi bir şeyle onları meşgul etmemesi lazım. Fariğin ev su'u edebin, bir şeyin fariğin boş gereksiz bir şeyle, ev su'u edebin ya da edepsizlikle onları da mani olmaması lazım. Fel esfatu sahibetu, yüksek bağırtı sesleri, vel harekatul garibetu, garip bir takım hareketler, telfitün nazara, insanın dikkatini çeker ve tüşettitül fikra, fikri darmadağın eder. Fan Ubade bin Samit, Ubade bin Samit'ten rivayetle enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz harece yuhbiru bileyletil kadri, tam Kadir gecesinin hangi gece olduğunu ümmetine haber vermek için evinden çıkmıştı. Fetelaha tehasama, tartışma etti. Racülen, iki adam, minel müslimine, Müslümanlardan iki adam arasında kızıştı, tartışmaya başladı. Fekale, Peygamberimiz tabi onları gitti ayırmaya çalıştı. Sekineşli, sekine ve sükunet buldu ama fekale buyurdu ki inni haraçtu li uhbirakum bi leyletil kadri. Halbuki ben size Kadir gecesini haber vermek için çıkmıştım. Ve innehu telaha fulan ve fulan, iki adam birbiriyle tartıştığını gördüm. Ferufiyat, onları gideyim araştırayım derken şimdi benden hangi gündü kaldırıldı gitti. Ve asen yekûne hayran leküm, umulur ki sizin için daha hayırlı olmuştur bu buyuruyor Peygamberimiz. O zaman ne yapalım ya Resulallah? İltemisuha fis-seb'i ve tis'i vel hamsi. O zaman yedi, beş, yedi, dokuz tek olan günlerde arayınız. Daha sonra son on günün teklerinde arayınız buyurdu.
Fefil hadisi, bu hadiste vardır. Delaletün, şuna işaret vardır. Ale ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem nüssiye leyletel kadri, Kadir gecesi kendisine unutturuldu. Bir sebebil husumeti vel asvatil mürtefiati, yüksek sesler ve husumet sebebiyle Kadir gecesi unutturuldu. An Ebi Said el-Hudri radıyallahu anh, Ebu Said el-Hudri'den rivayetle kâle i'tekefe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil mescidi, Allah'ın Resulü mescid itikafa girdi. Fesemi'ahum yecherûne bil kıraati, itikafta o bir takım insanları seslerini yükselterek okuduğunu Peygamberimiz duydu. Ve huve fi fi kubbetin lehu, kendisine has dikilmiş bir çadır vardı. Onun içerisine baktı ki insanların sesini yükselterek okuduğunu duydu. Fekeşefe sitra, mübarek çadırından şöyle örtüsünü açıverdi ve kâle buyurdu ki ele, dikkat ediniz. İnne küllekum munacin rabbehu, hepiniz Rabbinize yalvarış ve yakarıştasınız. Fela yu'ziyenne ba'dukum ba'da, aman ha birbirinize eza etmeyin. Seslerinizi yükseltmek suretiyle birbirinize cefa etmeyin. Ve la yerfanne ba'dukum ala ba'din, birbirlerinize yüksek sesle konuşmayın. Bil kıraati, okurken de birbirinize yüksek ses duyurmayınız kıraatınızı. Ev kâle fis salati, veyahut da namazda buyurdu. Namazda okurken de birbirinize duyurmayın sesinizi. Kendin duyacak kadar oku. Fefil hadisi, bu hadiste de vardır. Delaletun ala keraheti teşvişi, dağıtmanın mekruh olduğu, alel meşguli, meşgul bil ibadeti, ibadetle meşgul olan bir kimseyin kafasını, gönlünü dağıtmanın kerahatine delalet vardır bu hadisi şerifte. Ve talebül ilmi, ilim talep etmek min a'zamil ibadet, ibadetlerin en büyüklerindendir. E bu da daha yeni bitti. Bitti. Evet kıymetli kardeşlerim.